Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dubai çikolatasını test edeceğiz arkadaşlar. Abim hasta, bu ara öksürebilir. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bakalım Dubai testine başlayalım. Tamam, öksürebilirsin. Evet arkadaşlar, <coughs> Dubai çikolatamız işte gösteriyorum böyle. Ev yapımı yaptık biz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar deniyorum. Arkadaşlar çok güzel. El yapımı.
İçinde ne var?
Onu söyleyemeyiz. Arkadaşlar içinde aslında kadayıf, birazcık tahin pekmez ve fıstık ezmesi var arkadaşlar. Bunlardan oluşuyor. Gıda boyası kesinlikle yoktur. Ve çok güzel arkadaşlar. Deniyoruz. Arkadaşlar biz hazır halini de denemiştim. Tabi o zaman çekmemiştim. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Uzun zamandır çekmediğim için bunu yapmaya karar verdim. İşte. Dubai çikolatası.
Kaç puan?
10 üzerinden 5.
5 mi?
Şaka yaptım arkadaşlar, 10 üzerinden 10. Çünkü Dubai çikolatası hazır hali 10 üzerinden 5. Çok kötü arkadaşlar hazır hali. Ama el yapımı 10 üzerinden 10. Cidden 10 üzerinden. Hazır hali 5. Çok kötü hazır hali. Arkadaşlar biz bunu kapta yapmadık. Başka bir türlü yaptık. Hayatımda ikinci kez bu. Baksanıza yani içi bu. İçi. Zaten kısa bir video arkadaşlar. Deneyim. Bu çikolatası ne?
30 like gelirse bunu tekrar tadacağım. 30 like gelirse tabi. Çikolata yedikten sonra su içeyim ben be. Bir saniye. Arkadaşlar, ben su içip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bir su içip geldim. Çok yerseniz şeker komasına girebilirsiniz. Ben zor dayandım. Çünkü o kadar şekerli ki. Kadayıf zaten birazcık şekerli. Çikolatası, fıstık ezmesi aşırı şekerli. Şeker komasına girebilirsiniz. Hoşçakalın. Ama çocuklar için bu arkadaşlar. Ben zaten zor dayandım. Şeker komasına girebilirsiniz. Özellikle çocuklar. Bay bay.